Evet, edep ile yürüyüp inşallah İslam dininin sağlam yaşayıcıları olalım. Mehdi aleyhisselam ile dünyaya İslam'ın yayılmasına biz de hizmet edelim. Ama bunun için Evliyaullah'a kulak vereceğiz. Çünkü oyunlar oynanıyor, o oyunlara gelmememiz gerekiyor. Kendi kendine yolda gidenleri kandırıyorlar kardeşim. Alıyorlar yoldan. Nefsiyle yolda gideni kandırıyorlar. Çoğu güzel yapıyor diye gösteriyor. Bir vakitten sonra çirkinleşiyorlar. Neden? E çünkü içinde bir zehirdir o. Bir vakit sonra dışarıya vuracak. Ama Evliyaullah'ın yolunda yok böyle bir şey. Ya hocam diyor, bunu da söyleyin de vakitte. E sahte şeyhler çıktı, yok şöyle yaptı, böyle yaptı. Ya her kıymetlinin sahtesi olur. Altının sahtesi var mı? Var. Peki altın almaktan engelliyor mu altın sevicileri? Engellemez. Elmasın da sahtesi vardır. Ama elmas hayranlarını elmastan alıkoyar mı? Koymaz. Her kıymetlinin sahtesi, çakması olur. Ama gerçek isteyenleri bunlar yolundan alıkoymaz, yolundan etmezler. Ben diyor falanca cemaate girdim. He, o hoca bana şöyle yaptı. E, o hoca yaptığı şey yanlış mı değil mi onu ileride öğreneceksin zaten. Yanlış ise bu seni doğruya götüren yanlış bir dolmuş. Dolmuşa bindin, sen nereye gidiyorsun? Camiye gidiyorsun. Dolmuşa bindin, dolmuşun yolda tekeri patladı. Diyor musun ya ben bir daha camiye gitmem diye? Ne alaka? Camiyle ne alakası var? Dolmuşun tekeri patladı. İnerim, tekeri sağlam bir dolmuşa binerim. Yapacağımız bu. Ahir zaman oldu, bunlarla bize saldırıyorlar. Bir Müslüman bir yanlış yapıyor, bütün Müslümanları asıyorlar. Ve maalesef gafil olan çoğu Müslümanlar da onlara alkış tutuyorlar. Hatta onların söylediği sözleri söylüyorlar. Onlar üzerine gelmesin diye onların istediği gibi konuşuyorlar. Yok böyle bir şey kardeşim. Yok böyle bir yol. Kimsenin oyuna gelemeyiz biz. Mehdi Aleyhisselam'ın askerleri olacaksak doğruyu bileceğiz. Kimse söylemese bile biz söyleyeceğiz. İki sene önce pandemi diye bir şey çıktı değil mi? Sonra dediler ki bunu tedavi için aşı çıkartacağız. Çıkarttılar bir sıvı, herkes aşı olsun. Bu bir örnek yani. Şeyhimiz Hazretleri'nin berekatıyla kaç bilmiyorum biz görmedik, vardır mutlaka bizden başka söyleyenlerde. Çıkıp dedi ki ben aşı olmam kardeşim. Güvenmiyorum çünkü bunların yaptıklarına.
BioNTech aşısı diye çıkarttılar Almanya'dan. Çıkartan adam aşı yaptırmıyor kendi adamlarına. Nasıl bir aşı bu ya? Senin en başta kendin yapman lazım değil mi sağlam ise bu? Yok diyor, onları kaybedemem. Adam açık ve net söylüyor. Onları kaybedemem. O sıra işte tek kaldık belki. Tek kaldık belki ama doğru. Doğru söyledik yani. Müslüman böyle olmalı kardeşim. Doğruyu söyledikten sonra tek de kalsan söyleyeceksin. E sonra bir vakit geçtikten sonra şimdi özürler açıklanıyor, mahkemeye çağrılıyor, aşıyı çıkartanlar. Çünkü aşı değil daha sıvı. Bir hastalık çıktıktan sonra onun için aşı yapılmasının beş senesi var diyorlar. beş sene çıkartabilirler yani. Bu sıvıyı sadece kendi ticaretleri, pazarlara kurup onu satmak için yaptılar. Bu bir örnek. Nerede olursa olsun doğru isen senden güçlüsü yoktur. Çekinmeyeceksin, söyleyeceksin, onun da peşinden gideceksin. Öyle olmasa eğer e, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hemen yolu bırakması gerekirdi. Tek başınaydı, hepsine karşı durdu. Sen doğru ol yeter ki yani. Doğru oldun mu çünkü yardımcın Allah'tır. Subhanahu ve Teala. Doğru olalım, doğru yolda olalım ve bu yolun üstadlarının emirlerine, talimatlarına uyalım. Bir olduğumuz zaman, edepli olduğumuz zaman, itisam edip ipi de sımsıkı tuttuğumuz zaman Allah'ın izniyle muzaffer olacağız. Zafer bizimdir.